İşte bir gün Cool Lime gelmedi. O gün çok rezil olacaktım. İyi ki girmedim ya. Ya dün ben sipariş verdim.
Adam dövdüğünü mü?
Bir önceki gün.
Adamı dövdüğün gün mü?
Ya ne ya, öyle bir şey olmadı, saçma saçma konuş. Sipariş verdim, tamam mı? Cool Lime bitmiş, o yüzden siparişim iptal oldu. Sonra akşam oldu, dedik bari hava alalım çıkalım, hem dışarıdan da kahve alırız. Sonra ben olabileceği düşündüm. Beni siparişlerimden tanıyorlar, bir de tipimi de Boğaç olarak da tanıdıkları için. Düşünsenize, o gün sipariş veriyor, her zaman sipariş veren Cool Lime sapığı Boğaç. Ondan sonra o gün siparişi yok diye geri arıyorlar. Sipariş iptal oluyor. Sonra geliyor herif, Cool Lime var mı diye. Anladın mı? Böyle olmasın diye Ece dedim ben oraya giremem yani. Bu yaşanamaz. Sen ne olur gir al. Hani bu herifler artık diyecek ki yani bu adam gerçekten manyağa bak ya. Gelmiş artık. Cool Lime siparişi verdik bugün, iptal oldu falan diye.